Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Durun durun. Tabii ki de manyak değilim. Evde güneş gözlüğüyle gezmiyorum. Arkadaşlar bu elimde görmüş olduğunuz gözlükle av esnasında suyun altındaki balıkları 1-1,5 metre suyun berraklığına göre bazen 2 metreye kadar silüet olarak bile olsa görebilirsiniz. Durun, bu gözlük sihirli değil arkadaşlar. Bu gözlük sıradan bir balıkçı güneş gözlüğü. Bütün güneş gözlükleri gibi benzer bir yapıya sahip. Hemen hemen aynı lensi kullanıyor. Ancak tabii ki de güneşin denizden yansıyan ışınlarını çok daha etkili kırabiliyor ve suyun altını görmemize yardımcı olabiliyor. Şimdi bu videoyu ben bu amaçla çekiyorum. Size bu gözlükler hakkında biraz bilgi vereceğim ve bundan sonra bir gözlük satın alırken ne tür bir gözlük satın alacağınızı bileceksiniz ve ona göre hareket edeceksiniz. Bu da her türlü size artı olarak geri dönecek arkadaşlar. İster bütçenize bir katkı olarak, isterseniz de doğru ürünü almış olarak. Şimdi arkadaşlar bakın, ben kendimden ve kullandığım markalardan ve modellerinden örnek vereceğim. Bunların fotoğraflarını da araya ekleyeceğim. Neden? Çünkü kullandım, biliyorum. Markayla herhangi bir bağım, bağlantım yok. Ama benim için her zaman bütçemle doğru orantılı olarak ilk sıradadır Shimano. Bu gözlük Shimano'nun Biomaster modeli. Bu gözlüğü ben genellikle yaz aylarında, bahar ve yaz aylarında takıyorum. Arkadaşlar bu gözlüğü tercih etmemdeki nedenleri sıralamak istersek öncelikle kauçuk kaplı burun petlerine bayılıyorum. Saatlerce avda taktığım halde hiçbir şekilde canımı acıtmıyor ve bana zarar vermiyor. İz bile bırakmıyor. Daha sonra kauçuk kaplı şakak sapları kulaklarımı hiç acıtmıyor. Şöyle kamera bandını taktığım zaman elbette ki oluşan baskıdan dolayı şakaklarım ve şu kulaklarımın kafamla birleştiği köşeler ağrıyor arkadaşlar. Onun dışında kesinlikle günlük kullanımda 6-8 saat bazen gün boyu taktığım oluyor. Hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Diğer bir özellik fotokromik ve gri lenslere sahip olması, ışığı azalıp çoğaldığında lenslerin kararıp koyulaşıp açıklaşmasını sağlıyor ve olağanüstü bir görüş deneyimi sunuyor bize. Bu sayede meradaki yavru balık popülasyonlarını görebiliyorum ve biliyorsunuz ki eğer yavru balık varsa etrafta onları yemek isteyen avcı balıklar da vardır. Ve ikinci bir neden de sahtemi bir yırtıcı balık takip ettiğinde onu çok net bir şekilde görebiliyorum. Görebilirsem avantajlı olurum. Neden? O merada avlanmaya devam ederim. Boşa vakit harcamam.
Bu sebeplerden dolayı yaz aylarında gri lensli fotokromik bu gözlüğümü tercih ediyorum. Siz de bütçenize uyan aynı özelliklerde farklı markalar olabilir, aynısı olabilir gözlükler tercih edebilirsiniz. Amacım sizi bu konuda bilgilendirmek. İkinci olarak kış aylarında tercih ettiğim gözlüğüme gelelim şimdi. Arkadaşlar kış aylarında kullandığım gözlüğün fotoğrafını koyuyorum. Evet, bakın kış aylarında kullandığım gözlük Shimano Best Master Amber lensli güneş gözlüğü. Yazın kullandığım gözlükle neredeyse aynı fiziki özelliklere sahip. Burun pedleri olsun, şakak sapları olsun. Ama aradaki fark lensler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu gözlüğün lensleri amber renginde ve kışın kapalı ve bulutlu havalarda amber renkli gözlükler size olağanüstü bir görüş deneyimi sunar. Olağanüstü bir görüş kazandırır arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyin. Kaliteli bir gözlükle ne kadar kaliteli olursa görüşünüz de o kadar iyi olacaktır. Kesinlikle aradaki farkı göreceksiniz. Az önce de söylediğim gibi bu size ekstra avantaj olacak. Yavru balıkları görebileceksiniz. Yavru balıklar varsa etrafta yırtıcılar vardır ve takip varsa, sahtenize yapılan bir takip varsa onu görebileceksiniz ve gün boyu avlandığınızda güneşin denizden yansıyan zararlı ultraviyole ışınlarından korunmuş olacaksınız. Arkadaşlar yaşadığımız şu dönemde bu kadar çok iklim problemi varken güneş gözlüğü kullanmak kesinlikle bir lüks değil, ihtiyaçtır arkadaşlar. Normal sıradan gözlükler günlük yaşantımızdaki çevre koşullarına göre tasarlanmıştır. İşte ne bileyim araba kullanırken camdan yansıyan ışık, işte yürürken ya da parkta bahçede etraftan yansıyan ışık düşünülerek tasarlanmıştır. Ancak denizde durum farklıdır arkadaşlar. Önünüzde uçsuz bucaksız deniz ve güneşten denize çarpıp yansıyan güneş ışınları var. Biliyorsunuz ki güneşin, yani bizim görebildiğimiz beyaz ışık bile gökkuşağındaki tüm renklerin birleşiminden oluşuyor. Yağmur yağdığı zaman güneş ışınları yağmur damlalarına çarparak kırılır ve bu da bizim gördüğümüz o hayranlıkla izlediğimiz gökkuşağını oluşturur. O gökkuşağında gördüğünüz 7-8 renk aslında bizim günlük hayatımızda gördüğümüz beyaz rengin ta kendisidir. Ancak yağmur damlalarına çarpıp kırıldığı zaman o beyaz ışığı oluşturan renklerine ayrışır. Bunu görebilmek için yağmurun yağmasını beklemenize gerek yok. Eskiden evlerimizde avizeler olurdu ya, böyle kristal taşlı falan ya da imitasyon kristal, ona benzer böyle kesme cam taşlar olurdu. O taşlardan herhangi bir tanesini tutup güneşin ışınlarına doğru çevirdiğinizde güneşten yansıyan beyaz ışığın kırılıp renklerine ayrıştığını görebilirsiniz. Bunlar bizim görebildiğimiz ışıklar. Bir de Göremediğimiz ışıklar var arkadaşlar. Bu ışıklar nelerdir? Ultraviyole ışıklar ve kızılötesi ışıklar, infrared ve X-ray. X-ray ışınları, bunların tamamı güneşten yansıyor arkadaşlar. X-ray ışınları bildiğiniz röntgen ışınlarıdır. Yani Allah göstermesin bir yeriniz kırıldığı zaman sizi nereye alıyorlar hastanede? İlk başta röntgene. X-ray ışınları çok yoğun olmayan maddelerden geçebilir. Yani etimiz, kaslarımız gibi, ama yoğun olan maddelere çarptıkları zaman oradan geçemezler. Kemikler gibi. Ve böylelikle o filmde çıkan görüntü ışınların geçemediği yerlerdir. Kırılmış kemikleri böyle tespit ederler. Kızıl ötesi ışınlar da görünür ışığın en uzun dalga boyuna sahip ışınlardır. Kızılötesi ışınlar, hatta termal kameralar falan bu ışımayla çalışır. Yani insanların bile yaydığı bir kızılötesi, bir kırmızı bir renk vardır. Termal kamerada işte bunu algılayabiliyor. Bunun ötesi de ultraviyole, yani mor ötesi ışınlardır. Arkadaşlar görebildiğimiz ışıkların %47'si kızılötesi, %46'sı görebildiğimiz ışınlar ve geriye kalan %7'si de mor ötesi, yani ultraviyole ışınlardır ve ultraviyole ışınlar insan sağlığı için son derece zararlıdır ki bunu birçok üründe görebilirsiniz. Yani kıyafetlerden tutun da efendim işte ultraviyole korumalı güneş kremlerine, güneş gözlüklerine saymakla bitmez. Neden? Çünkü bu ışık insan gözüne zararlı. Siz eğer ki sizi güneşten koruyamayacak bir kalitede bir gözlüğü takıyorsanız gözlerinize iki katı daha fazla zarar veriyorsunuz. Bu yüzden bütçenize oranla bu işi hakkıyla yapan markalardan doğru gözlükleri satın alıp kullanmanız hem hobinizi güvenle yapmanıza hem de hobinizde en yüksek performansı almanıza, özellikle görüş açısı bakımından söylüyorum, çok çok önemlidir. Neticede bizler balık avcısıyız ve elimizde olta var. Suyun altında ne olduğunu bilmiyoruz. Zaten bizim yüreğimizi hoplatan en büyük duygu da birden yemimize asılan balıklar değil mi? Ancak bir silahlı kara avında tüfek elindedir ve ateşli bir silahtır. Önce kendini korumalısın, sonra etrafındakileri korumalısın ve avın görünür. Avı gördüğün anda ufak bir heyecan olur ve sıkmaya başlarsın. Belki o anda bir vücudun sesten dolayı bir adrenalin, bir endorfin gibi hormonlar salgılatır, sana bir keyif alabilirsin ama asla ve asla balığın keyfini sana veremez. O belirsizliğin bir anda balığın saldırışıyla bir forma bürünmesi kalbimizi olduğu yerden çıkarıp ağzımıza getiren şey değil mi? İşte bu yüzden gözlük kullanın. Gözlük kullanırsanız Atçek balık avında güneşin o yakıcı etkilerine ve görüşünüzü engellemesine mani olmadan o en değerli saatler, hani o gün doğar ya böyle yavaş yavaş biraz yükselir güneş, böyle saat 8-9 olur. Gerçekten de en çok balıklar o saate kadar yapmaz mı? İşte orada avantajlı durumda olmak için doğru güneş gözlüklerini tercih edin. Benim kullandığım gözlükler bu şekilde. Bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi şanslar. Rast gelsin arkadaşlar.